Arkadaşlar rengi anlatın diye e, sizden mesaj geldi. Rengi anlatalım. Şimdi materyal tasarımında e, aslında materyali çok böyle bilgisayar ortamında anlatmak istemedim kağıtla ama birkaç bir şey, birkaç konu anlatayım. Renkle alakalı. Arkadaşlar renk en fazla bence tek bir renk çıkmayacak. Bazı kaynaklar üç diyor, dört diyor. üç dört diye bir aralık olacak. üç renk kullanılmalıdır. Renk arkadaşlar vurgu amaçlı kullanılır. Doğru mu? Vurgu amaçlı kullanılır. Nasıl hocam? Şöyle yazdık, yazdık. Geldik, önemli bir farklı bir konumuz var. Atıyorum onu ne yapıyoruz? Onu şöyle yazdık. Tekrardan tekrardan ben ders anlatmaya devam ediyorum. Yazmaya devam ediyorum. Ne oldu? Şurayı vurgu amaçlı renkten faydalandık. Ya da ders anlatırken öğretmen bir grubu böyle anlatıyor. Atıyorum mor renkte. Diğer grubu yeşil anlatıyor. Benzerlik, bakın benzerlik ve farklılıkları ayırmada renkten faydalanırız. Şimdi arkadaşlar renklerin en çok dikkat edeceğimiz vesaire var ya, en çok dikkat çeken renk, şunu unutmayın. Galatasaraylılar sevinebilir. Galatasaray'ı unutmayın. Renkte Trabzonspor'u unutmayın. Fenerbahçe'yi unutmayın ama Galatasaray'a dikkat. Ne demek hocam? Galatasaray sarı kırmızı mı? Sarı kırmızı. En çok dikkat çeken renk, en çok dikkat çeken sarı. En çok akılda kalan renk, akılda kalan, en kalıcı olan renk. En çok dikkat çeken renk sarı, en çok akılda kalan kırmızı. Yani ders çalışırken böyle önemli kısımları kırmızıyla çizersek daha çok akılda kalır. Ve en unutulan renk, en unutulan renk de ne oldu? Mavi renk. En çok dikkat çeken sarı, en çok akılda kalan kırmızı Galatasaray, en çok unutulan, en kolay unutulan mavi. Şimdi arkadaşlar renklerle alakalı, renkler normalde bir materyalde e, renk kullanacağız. üç dört renk diyoruz. Renkler nasıl olmalı? Uyumlu olmalı. Renkler uyumlu olmalı. Böyle yayınlar soruyor. Şu şu renkle şu renk karışırsa şöyle olur, böyle olur. Açıkçası o kadar detayına gerek yok. Onu net söyleyeyim. E, renkler uyumlu olmalı dedik. Yaş grubuna göre alt yaş grubu, üst yaş grubu. Yani okul öncesine bakın arkadaşlar. Alt yaş grubu nasıl renkler kullanır? Canlı renkler, bravo. Üst yaş grubu daha pastel, daha ne arkadaşlar mat renkleri kullanır. Peki geldik Trabzon Fenerbahçe. Cinsiyete göre de arkadaşlar erkekler, ben Trabzonspor diyorum buraya. Bordo mavi arkadaşlar. Erkeklerin renkleri kırmızı, Mavi ve yeşil. Bayanların renk, eğer yazabilsem süper olacak. Bayanların renkleri arkadaşlar, Fenerbahçe diyorum, sarı, lacivert, mavi ve kız çocuklarından kodlayın arkadaşlar pembe. Kız çocuklarından pembeyi kodla. Sarı, sarı saç boyama merakı var ya. Bayanlarda sarı saç, gülmeyin ama öyle. Onu oradan kodla. Mavi de erkek ve bayanların ortak rengi. Bakın ortak rengimiz mavi. En unutulan rengimiz mavi arkadaşlar. Renkler uyumlu olacak. Benzerlik farklılığı renkle ortaya koyuyoruz. En çok dikkat çeken e, sarı, en çok akılda kalan kırmızı, en unutulan mavidir. E, kültürel yapıya göre de renkler kullanılabilir. Ben mesela bordo mavi renkleriyle hep subliminal mesaj, örtük program yapmaya çalışıyorum. Renk kullanımına ilişkin arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda da e, şekil, form, şekil, zemine birazcık değinelim.